Alo? Kimsiniz?
Benim Şazo abla Bitto.
Bitto? Nasılsın? Bizi özlemiyor musun? Kaç gün geçti anca aradın.
Sadece ofiste biraz meşguldüm. Bu yüzden seni arayamadım. Seni hiç unutmazken nasıl özleyebilirim ki?
Ne demek istiyorsun?
Tamam, neyse. Söyle bana, annem ve Sikandar abi nasıl?
Annem iyi ama maalesef Sikandar iyi değil.
Neden? Ne oldu ona? İlacını zamanında almıyor mu?
Hayır hayır, endişelenme. O sadece biraz güçsüz. İyileşecek. Ve evet, sana iyi haberlerim var. Köyümüzde büyük bir hastane açılıyor ve yarın uzmanlar gelecekler.
Gerçekten mi? O zaman Sikandar abiyi kesinlikle oraya götürmelisin. Götür ki hemen iyileşsin.
Evet, onu götüreceğim. Tamam Bitto. Sikandar'a ilaç vermem gerekiyor. Sonra konuşuruz.
Kendine iyi bak lütfen. Tekrar arayacağım. Hoşça kal.
Yatağı şuraya koy. Ve bu çubuğu biraz daha yukarı koymayı dene. Böylece perdeler kapandığında kimse içeriği göremez. Tamam mı? Benimle gel. Burası yatak koyacak bir yer mi? Taşı bunu buradan ve sandalyeleri getir. Götür çabuk.
Bitto? Bitto? Selam. Bitto?
Evet.
Bütün kıyafetlerimi buraya mı getirdin?
Bütün o kıyafetler kirli.
Bu yüzden onları kuru temizlemeciye götürecektim.
<laughs> Artık faydası yok. Onları suya bastırdım. Birazdan yıkayıp kurutacağım.
<laughs> Bütün bunları yapmana ne gerek vardı?
Neden? İşleri halletmem hoşuna gitmiyor mu?
Hayır öyle değil ama o kadar şey yapmana gerek yoktu. Ben kendim yapardım. Kendim halledebilirim.
Evet Fari, ne oldu? Bütün bunları anlayamıyorum. Sarmad burada. Ona söyleyebilirsin.
Evet Fari.
Sarmad, bu kıza ne oldu acaba? Kafayı yiyeceğim. Onun için bir iş bulmaya çalışıyordum ve bilmiyorum o ne düşünüyor.
Tamam endişelenme. Anlamasını sağlayacağım. Peki. Tamam. Hadi görüşürüz. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel hadi.
Yarın mülakatın var. Ve sabah erkenden gitmek zorundasın. Mazeret istemiyorum. Ve sinir krizi geçirirsen seni köyüne geri göndereceğim. Beni anlıyor musun? Bak oraya gitmelisin. Korkacak hiçbir şey yok. Korkma. Her şeyi açıkladım. Kendinden emin yürü. Onlarla nasıl selamlaşacağını, nasıl konuşacağını hepsini sana anlattım. Sadece cesur ol. Evet Bitto, İhtiyacın olan tek şey sadece cesaret. Bitto, hayallerine değer veriyorum. Ve bu şehre geldiğinden beri benim de bir hayalim var. Senin bunu başarmanı istiyorum, anladın mı? Yapmalısın. Evet Bitto. Sadece bir hayalim var. Ve bu da senin hayallerini gerçekleştirmiş olmak.
Ama Sarmad...
Bak Bitto, hayallerini ve kendini mahvetmeni istemiyorum. Beni anladın mı? Ne dediğimi anlıyorsun, öyle değil mi? Bitto, ben anlatmaya çalıştıkça sen daha da çocukça davranıyorsun. Hayal kurmak kolaydır. Ama bu hayalleri gerçekleştirmek için koca bir ömre ihtiyacın var ve de sabırlı olmaya. Mesela bana bak. Ben senin önünde iyi bir örneğim. Anne babamın ölümünden sonra kız kardeşim benimle ilgilendi ve o evlendiğinde ise yalnız kaldım. Yapayalnızım. Yanımda benim için kararlar alacak kimse yoktu. Kolay ya da zor olsun tüm kararları kendi başıma aldım. Birçoğunda zarara uğradım ve birçoğu da yarar sağladı. Ben tüm kararlarımı kendim aldım. Ama seninle kararlar almak için buradayım.